Erkek arkadaşım emoji kullanmıyor mesajlarında. Bir anormallik var yani. Psikolog bey, yardımcı olun buna. Sadece gereksiz emoji kullanmıyorum. Hepsi bu kadar yani.
Pekala, bir bakalım acaba hangi seviyedesiniz? Burada ne yazdığını bana söyler misiniz?
Burada ne haber yazıyor?
Beyefendi, burada Allah belanı versin yazıyor. Ne haberin normal yazılışı bu şekilde. Neyse, şimdi siz bir tane iyi senden ne haber diye cevap yazın.
Okey bak.
Tamam.
Normal yazmış.
Ben senin terbiyesiz. Hastasınız diye bir şey demiyorum. Neyse, komik videolara nasıl tepki veriyor acaba ona bir bakalım. Bir tane komik video gönderin lütfen.
Gönderdim. Bakayım.
Neden gülmediniz?
Açmadım ki daha.
Abo, açıp mı güleceğim? Neyse, açın bakalım gülecek misiniz?
How can I get to Taksim?
Niye gülmedin? <laughs> Nasıl gülmüyorum ben? Gülüyor mu? Görmüyor musun?
Ben de ne gülmesi, saçma sapan ağzınız yüzünüz yamuldu. Bunun normali 5 tane sade 5 tane ağlamalı emoji astaf astaf ha ha yazar gönder. Gülmek böyle bir şey değil ki. Sizi yatırmamız lazım. Siz de boşanın.
Evli değiliz ki.
Olsun, yine de boşanın, ne olur ne olmaz.
Zor olur ya.